Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeniniz Bülent Kuvvet. Bu videomuzda sizlere cümlenin ögelerini anlatmaya başlayacağız. Cümlenin ögeleri uzun bir konu ama sürekli işinize yarayacak bir konu. Özellikle hem lise kapsamında hem ortaokul kapsamında ve bundan sonraki süreçlerde bu konuyu daha rahat yapabilmeniz için de videolarımızı izlemeniz yeterli olacak. İsterseniz konumuza başlayalım. Evet, cümlenin ögeleri dediğimizde önce cümle kavramının ne olduğunu anlamaya çalışalım. Çeşitli düşünceleri, istekleri başkalarına aktarmak için kurduğumuz ve yargısı tamamlanmış sözcük birliklerine biz cümle diyoruz. Yani yarın seni görmek istiyorum dediğimde isteme ifadesi cümlenin bittiğini bize gösteriyor. Evet, cümlede ögeler arkadaşlar, bir de şu yanlış var. Genelde cümlenin öğeleri diye ifade edilir ama öğeleri değil, cümlenin ögeleri. Bunu da mutlaka kafanıza bir oturtun. Şimdi biz iki grupta ele alacağız cümlenin ögelerini. Bir, temel ögeler. İki, yardımcı ögeler. Nedir arkadaşlar temel ögeler? Yüklem ve özne. Yardımcı ögeler ise nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci olmak üzere oluşacak. Özellikle temel ögeler denmesinin sebebi cümlenin esas unsurlarının bu iki öge olmasıdır. Şimdi temel ögelerle başlıyoruz arkadaşlar. Temel ögelerin en önemli kısmı yüklemdir. Yüklem cümlenin ögelerinde olmazsa olmazdır. Neden? Biz diğer ögeleri bulabilmek için bütün soruları yükleme soruyoruz. Önce yüklemi buluyorum. Yükleme bizim belirleyeceğimiz belli sorular var. O soruları soruyoruz ve özneyi, dolaylı tümleci, zarf tümlecini ve nesneyi buluyoruz. O zaman bizim ilk yapmamız gereken şey yüklemi doğru bulabilmek. Bakalım ne demişiz yüklemle ilgili? Bir cümlede işi, oluşu, hareketi kişi ve zamana bağlı olarak anlatan, yargı bildiren sözcüklere biz ne diyoruz? Yüklem diyoruz. Yüklem dediğimiz unsuru bulursak arkadaşlar ögeleri de daha rahat bir şekilde halledebiliriz. Şimdi onlar tatile bu ay sonunda çıkacakmış dediğimde arkadaşlar şöyle düşünün. Siz geçen yıl fiilleri gördünüz. Fiillerde ne vardı? Çekimli fiil vardı. Eğer bir cümlede çekimli fiil varsa o mutlaka nedir? Yüklemdir. Çünkü asıl işi yargıyı bildirir. Bakalım şöyle düşünün. Onlar tatile bu ay sonunda. Bu cümle bir şey bildiriyor mu? Bildirmiyor. Peki bu ay sonunda çıkacakmış dediğimde o cümle ne yaptı? Bitti. İşte bizim cümlemi esas unsura bağlayan ifadeye biz ne diyoruz? Yüklem diyoruz. Unutmuyorum, eğer bir cümlede çekimli fiil varsa o cümlede yüklem o kelimedir. Biraz daha düzenli çalış derslerine. Şimdi bakıyorum. Biraz daha düzenli bir şey bildiriyor mu? Hayır.
Derslerine bildiriyor mu? Hayır. Peki biraz daha düzenli çalış dediğimde evet, çalışmak nedir? Oradaki eylemi bitiren unsurdur. Evet hocam, buradaki çalış kelimesi de benim yüklemimdir. Yine bakıyorum, çalış yine bir çekimli fiildir. Bir cümlede çekimli fiil varsa o cümlenin yüklemi o kelimedir. Şimdi arkadaşlar yüklemi bulursak, doğru bulursak diğer soruları da sorarak doğru işleme çabuk ulaşırız. Ama yanlış bulduğumuzda sıkıntı yaşayacağız. O yüzden ben size yüklemin özelliklerini tek tek açıkladım. Bunu ayrı ayrı ele almamın bir diğer sebebi ise son dönemlerde sınavlarda şu soruluyor. Mesela deniliyor ki aşağıdakilerin hangisi yüklem bir çekimli fiildir? Aşağıdakilerin hangisi yüklem bir isim tamlamasıdır diye hepsini tek tek ele aldık. Hiç merak etmeyin. Otobüsten ilk önce annem ve babam. Sonuç yok. Demek ki buraya kadar ben yüklem olan kelimeyi söylemedim. Otobüsten ilk önce annem ve babam indi. Evet. Nedir? Buradaki asıl iş belli oldu. Asıl iş nedir? İnmek fiilidir. Demek ki buradaki yüklemdir. Peki indi. Kim indi? O. Yüklem bir çekimli fiil midir? Evet hocam, ben bunu geçen sene öğrenmiştim. Çekimli fiili çok iyi biliyorum. Ben indim, sen indin, o indi. Yüklem burada çekimli fiildir. Peki. İkinci unsura geldim yüklemle ilgili. Yüklem ek fiil almış isim veya isim soylu bir sözcük olabilir. Ne demiştik? Bir cümlede çekimli fiil varsa o cümlenin yüklemi o kelimedir. Peki hocam çekimli fiil yok. O zaman ne yapacak? İsim veya isim soylu olacak. Burada bir kez anlayacaksınız, sıkıntı yaşamayacaksınız. Zaten birçoğunuzun sıkıntı yaşadığı isim cümlelerinde yüklem bulmak. Arkadaşlar, çita diğer yırtıcılardan daha hızlıdır cümlesi. Şimdi bakıyorum. Bakalım hangi kelime olmadan o cümle olmuyor. Çita diğer yırtıcılardan daha cümle bir şey ifade ediyor mu? Hayır. Peki hızlıdır dediğimde evet, iki kavram arasında yapılan karşılaştırmayı bana ifade ediyor. Hızlıdır kelimesi benim cümlemin yüklemi oluyor. Tamam da hocam ben bu isim cümlelerini bunu bulamam. Sıkıntı yaşarım. O zaman şunu yapacaksınız. Geçen seneki bilgilerinizi hatırlayın. Bir ismin üzerine ek fiil niye gelirdi? Onu yüklem yapmak için. Tamam. O zaman şöyle düşüneceğim. Hızlı kelimesi bir isimse, ismin üzerinde d eki varsa 1. İsmin üzerinde mış eki varsa 2. İsmin üzerinde dır eki varsa o cümleler nedir? Yüklemdir. Bir ismin üzerinde d'yı görüyorsan, bir ismin üzerinde mışı görüyorsan, bir ismin üzerinde dırı görüyorsan o cümlenin yüklemi mutlaka nedir? Bunlardır. Bakalım. Ahmet'in babası öğretmenmiş. Hemen burada gözüme bir şey çarpıyor. Diyorum ki öğretmen kelimesi bir isimdir. Evet. Hocam ismin üzerine miş eki gelmiş. Demek ki bu ek fiil almış. O zaman bu cümlenin yüklemi bu kelime olacaktır. Daha sonraki kısımda göreceğiz arkadaşlar. Kelimelerin ön tarafına da bakacağız. Ama şu anda sadece anlamanızı istediğim şey bir ismin ek fiil alarak yüklem olduğu. Bunu da nasıl aklımda tutacağım? Hızlıydı, hızlıymış, hızlıdır. Yani 3 tane eki bilirsem hiçbir problem yaşamayacağım.
Kapalıydı sana giden tüm yollar. Şimdi bakıyorum, kapalıydı dediğimde zaten kafamda bir şeyler canlanıyor. Hocam sanki bu tek başına bir yüklem gibi. Evet, tek başına olsa yüklem olur. Kapalıydı sana giden tüm yollar. Hocam ben burada sizin dediğiniz mantıkla hani cümleyi oturtma mantığıyla bulamadım. Diğer mantığa yöneliyorum. İsmin üzerine bu ekleri arıyorum. Şimdi bakıyorum. Kapalı kelimesi bir isim. Evet. İsmin üzerinde dı var mı? Var. Hocam bu kelime ek fiil almış. Evet. Ek fiil aldığına göre de bu kelime nedir? Yüklemdir. Biz iki kısmı hallettik. Bir, yüklem eğer çekimli fiilse zaten o cümlenin yüklemidir. İki, bir ismin üzerinde bu ekler varsa o kelime mutlaka yüklemdir. İşin kolay kısmını öğrendik. Şimdi yola devam ediyoruz. Geldik isim tamlaması. Hocam bu 6. sınıf bilgisi bana ne işimize yarayacak derseniz arkadaşlar cümlenin ögelerinde çok fazla işinize yarayacak. İsim tamlaması deyince aklınıza ne gelecek arkadaşlar? Son dönemlerin güzel bir şarkısı var. Sizin de çok fazla dinlediğiniz. Mekanın sahibi. Mekanın sahibi ifadesi var. Şimdi arkadaşlar bu kelimenin aslı ne? Mekan. Diğer ifadesi sahip. Peki neyin sahibi? Mekanın sahibi. İsim tamlamalarında ilk kelime ın ekini alır, tamlayan ekini. İkinci kelime ı, i, iyelik ekini alır. I, i, u, ü. Veya mekan sahibi. Şu şekilde oluşur. Ne sahibi? Mekan sahibi. İlk kelime ek almaz, ikinci kelime ek alır. İsim tamlamasını, sıfat tamlamasını bilemezseniz ögelerde çok sıkıntı yaşarsınız. Şimdi ben burada neyin, hangi soruyu sordum arkadaşlar? Neyin sorusunu sordum. Eğer siz neyin ve kimin sorularını görüyorsanız orada mutlaka tamlama olduğunu, isim tamlaması olduğunu bilin. Bir kelimeye sen bu iki soruyu soruyorsan orada tamlama vardır kardeşim. Orada bir dur. Çünkü eğer bunu ciddiye almazsan sen mutlaka ögeleri yanlış yapacaksın. Şimdi geliyorum. Şimdi aşama aşama gideceğiz. Kardeşiydi. Sınıf başkanımız Levent'in kardeşiydi. Hocam kardeş kelimesi isim. Evet, isim. Hocam ismin üzerinde d eki var. Evet. Hocam bu kelime yüklem. Tamam. Yüklemin bir parçasını buldum. Güzel. Ama ne demiştik biraz önce? Ön tarafa doğru gideceğiz. Peki kimin kardeşi? Levent'in. Hocam kimin sorusunu soruyorsam orada bir tamlama vardır ve ben onu ayıramam. Sınıf başkanımız Levent'in kardeşiydi derken bu grup benim yüklemim oldu arkadaşlar. Niye? Çünkü yüklem isim tamlamasından oluştu ve isim tamlamaları parçalanmaz. Anlaşıldı mı? Buraya kadar bence anlaşıldı. Levent'in kardeşiydi ifadesi yüklemdir. Bakın arkadaşlar iki kelime birleşti. Bir sözcük grubu oluşturdu. İsim tamlaması bir tane yüklem oldu. Gittiğimiz aşama ne? Önemli olduğu için üstüne basa basa söylüyorum. Önce ismi buldum. Üzerinde ek fiil olduğunu gördüm. Önüne baktım tamlama var mı diye. Levent'in kardeşi ifadesini gördüğüme göre tamlama olarak aldım ve buna yüklem dedim.
Devam ediyorum. Dördüncü özelliğine bakın, sorularda direkt bu şekilde soruyorlar. Aşağıdakilerin aksine yüklem sıfat tamlamasından oluşmuştur. O yüzden önemli. Sıfat nedir arkadaşlar? Sıfat, bunu da geçen sene gördünüz. Nitelik bildirir. Mesela güzel kız. Nasıl kız? Güzel kız. Kırmızı gömlek. Nasıl gömlek? Kırmızı gömlek. Veya siyah ayakkabı. Nasıl ayakkabı? Siyah ayakkabı gibi. Şimdi özellikle orada nasıl sorusunu kullanabilirsiniz. Geldik buraya. Kuzey başarılı bir sporcudur. Önce yüklemin ucundan bir tutun. Hocam sporcu kelimesi bir isim. Üzerine dır gelmiş. Ek fiil almış. Evet. Hocam bu ek fiil olduğuna göre bu yüklemdir. Tamam. Ama biz ismi yüklem olarak bulduysak hemen önüne bakalım tamlama var mı diye. Şimdi nasıl sporcu? Başarılı sporcu. Hocam bu sıfat tamlaması ve sıfat tamlamaları ayrılmaz. Evet ayrılmaz. O zaman buranın tamamı ne oldu? Yüklem oldu. Bakın arkadaşlar, yüklem sıfat tamlaması da olabiliyor. Yüklem isim tamlaması da olabiliyor. Biz isim tamlamalarını ve sıfat tamlamalarını ne yapmayacağız? Bölmeyeceğiz. Bu konuda anlaşalım. Sıfat tamlamasında özellikle nasıl sorusunu sorun önceki kelimeye. İsim tamlamasında da mekanın sahibi veya mekan sahibini ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Bu konu ciddi anlamda önemli. Beşinci özellik, yüklem deyimlerden oluşabilir diyor. Tamam. Çocukların hepsi ağız birliği etmişti. Hocam burada etmişti bir çekimli fiil, o yüzden yüklem. Tamam. Ama dikkat et. Neye dikkat et? Ağız birliği etmek. Hocam bu deyim. Evet. O zaman sen deyimi ne yapmıyorsun? Parçalamıyorsun. Diyorsun ki isim tamlamaları sıfat tamlamaları arası bölünmüyorsa bir öge olarak bu da bölünmeyecek. Bunun tamamı bir deyim olduğu için tamamına ne dedim ben? Bir yüklem dedim. O zaman yüklem deyim de olabiliyor. Güzel. Yüklem birleşik fiillerden oluşabilir. Birleşik fiilleri gördünüz geçen yıl. Ne var işte? Terk etmek, hapsetmek, park etmek gibi ifadelerin hepsi birleşik fiildir. Bütün aile heyelandan sonra şehri terk etti. Hocam şurada bir etmek fiili var, çekimli fiil. Ama öncesine bakayım birleşik fiil olabilir mi diye. Hemen görüyorum. Terk etmek. Ben bunu ayrı düşünemem kardeşim. Terk etti benim neyim oldu? Yüklemim oldu. Yüklemin ne kadar çok özelliği var değil mi arkadaşlar? Ama şunu unutmayın. Yüklemi çözerseniz aslında ögenin, o cümlenin ögesinin de %50'sini çözmüş oluyorsunuz. Peki devam edelim. Bir cümle sadece yüklemden oluşabilir. Çünkü yüklem esas unsur, temel unsur. Sınıfımızın yakışıklı, karizmatik, sevimli, çalışkan, cesur öğrencisiydi. Hoppa hocam burada bir sürü öge var herhalde. Tek tek soru soracağız. Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi öğrenci kelimesi ama hemen dikkatinizi ne çekecek? Öğrenci kelimesinin üzerinde ne var? D var. Hocam bu ek fiil almış, bu yüklem. Tamam dostum, yazdım. Yüklem dedim. Şimdi burada öğrencisi, hemen aklıma bir soru geliyor. Kimin öğrencisi veya neyin öğrencisi? Bunu bulduğumda isim tamlaması var demiştim ben size. Neyin öğrencisi? Sınıfımızın öğrencisi. Bakın arkadaşlar şu.
Sınıfımızın öğrencisi. Peki biz ne demiştik bunun için arkadaşlar? Mekanın sahibi. Peki bu isim tamlamaları biz ne yapmıyorduk? Bölmüyorduk. O zaman bunun tamamını çiziyoruz. Ve biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Direkt yüklem diyoruz. Yani sınıfımızın yakışıklı, karizmatik, sevimli, çalışkan, cesur öğrencisiydi cümlesi yüklemden oluşmuştur. Neden? Çünkü hocam bir isim tamlaması var. Şu aradaki kelimeler beni ilgilendirmiyor. Sınıfımızın öğrencisi ifadesi tamlama olduğuna göre bu bir yüklemden oluşan cümledir. Peki arkadaşlar, yüklemin özelliklerini gördük. Şunu da bilmemiz gerekiyor. Birçok örnekte gördük aslında ama yüklem cümlenin başında da ortasında da olabilir. Genel itibariyle sonda olduğunu zaten söylememize gerek yok. Aceleyle çıkarken cüzdanımı unutmuşum ofiste dün. Şimdi buradaki esas unsur, şimdi bir ismin üzerinde bir ek fiil yok. Çekimli fiil var mı? Çekimli fiil de bilmiyorsan üçüncü kısımda yürüyeceğiz. Aceleyle çıkarken cüzdanımı. Cümle bitti mi? Bitmedi. Ofiste dün cümle bitti mi? Bitmedi. Unutmuşum. Evet, cümle bitti. Hocam o yargı yüklem. Bakın yüklemler de arkadaşlar cümlenin ortasında. Sonunda olma zorunluluğu söz konusu değil. Gece olmasına rağmen ışıl ışıldı şehrin sokakları dediğinde hocam burada bir şey dikkatimi çekiyor. Işıl kelimesi bir isimdir. Evet, üzerinde d eki var. Ek fiildir. Tamam. Peki ışıl ışıldı ifadesi cümlenin ortasında olmasına rağmen ne olacaktır? Bizim yüklemimiz olacaktır. Peki devam edelim. Cümlenin ögelerini bulmak için tüm sorular yükleme sorulur. Yüklem cümlenin temel taşıdır. Bunu söylemiştik zaten arkadaşlar. Yüklemi doğru bulmak demek ögeleri doğru bulmak demektir. O yüzden ne yapacaksınız? Özellikle tamlamaların ayrılmadığını, deyimlerin yüklem olabileceğini ve ayrılmadığını ne yapmanız lazım? Bilmeniz lazım. Peki genellikle her cümlenin bir yüklemi vardır. Ancak az da olsa yüklemi olmayan cümlelerle karşılaşabiliriz. Ve biz bu cümlelere eksiltili cümle adı veriyoruz. Nasıl? Az veren candan, çok veren maldan. Biz zaten eksiltili cümlenin sonunda ne kullanıyoruz? 3 nokta kullanıyoruz. Peki hocam bunun ögelerini şimdi benim yükleme soru sorarak bulmam lazım ama yüklem yok. Evet arkadaşlar, bu tarzda cümlelerde biz öge aramıyoruz ama illa bulun diyorlarsa yüklemi ne yapıyoruz? Kendimiz tamamlıyoruz. Az veren candan verir, çok veren maldan verir diye ne yapabilirsin? Tamamlayabilirsin. Ama bu cümlelerde biz ögeyi aramıyoruz. Özellikle ne yaptık? İfade ettik. Eksiltili cümle demek ne demek? Cümlenin yükleminin olmaması demek. Yorumun okuyucuya bırakılması demektir. Peki aşağıdaki cümlelerin yüklemlerini bulalım. Ne yap? Ne var elimde? 1.
İsim cümlesi ise üzerinde ek fiil var. Fiilse zaten çekimli fiil varsa o cümlede direkt yüklem odur. Çalışmanın kölesi olan kişi bilginin efendisidir. Hocam bir kelimeyi yakaladım. Niye? Efendi kelimesi isimdir. İsmin üzerinde dır vardır. Bu yüklemdir. Tamam. Yüklemin bir kulbundan tuttun ama isim varsa önüne bak. Tamlama var mı diye. Peki neyin efendisi? Bilginin. Hocam biraz önce anlatmıştınız. Mekanın sahibi. Bunu ben ayıramam. Bunun tamamı ne oldu o zaman? Yüklem oldu. Peki yüklem neyden oluştu arkadaşlar? Bir isim tamlamasından oluştu. Elde var bir. 2. Cahilliğinin farkında olmayan insan burnundan kıl aldırmaz. Hocam aldırmaz var orada fiil. Tamam. O zaman yüklem bu. Ama bir şey eksik. Niye, cümleyi bir daha okuyalım. Cahilliğinin farkında olmayan insan burnundan kıl aldırmaz. Şimdi yakaladım. Burnundan kıl aldırmak veya aldırmamak nedir? Bir deyimdir. Hocam ben deyimleri bölemem. Evet. Buranın tamamına yüklem dedim. Bakın bu örneklerle beraber öge kısmının ilk unsurunu tamamlayacaksınız. Büyük sevinçlere çok çalışarak ulaştı bu arkadaşlar. Şimdi büyük sevinçlere çok çalışarak bir cümle bitti mi? Bitmedi. Bu arkadaşlar bitti mi? Bitmedi. Yani herhangi bir yargıyı bildirmiyor. Peki büyük sevinçlere çok çalışarak ulaştı dediğimde evet hocam burada yargıya ulaştı. Bu ifade yüklemdir. Bakın yüklem burada neyden oluşmuş arkadaşlar? Çekimli fiilden oluşmuş. Ben ulaştım, sen ulaştın, o ulaştı. Çok akıllı bir insandır. Hocam ben direkt çok rahat buluyorum. Çünkü insan kelimesi bir isimdir. İsmin üzerinde dır olduğuna göre bu yüklemdir. Tamam ama ne yapacaksın? Önüne bakacaksın. Önünde sıfat tamlaması var mı? İsim tamlaması var mı? Şimdi insanı bir ifade yok, isim tamlaması yok. Peki nasıl insan? Çok akıllı bir insan. Nasıl sorusu bana neyi veriyordu? Sıfat tamlamasını veriyordu. Bilgilerinizi hatırlayın. Hocam buranın tamamı yüklem o zaman. Evet. Neden? Çünkü yüklem sıfat tamlamasından oluşmuş. Direkt bir soru tipi. Ben tamlamaları bulamazsam çok sıkıntı yaşarım. O yüzden bunlara dikkat ediyoruz. Misafirleri yemekten sonra yolcu etmişler. Hemen burada dikkat etmem gereken şey ne? Hocam etmiş zaten çekimli fiil. Direkt çizdim altını. Peki ama yanlış yaptım. Niye? Yolcu etmek nedir arkadaşlar? Birleşik fiildir. Ele aldığım unsur, ben bunu bitişik almam gerekiyor. Peki devam ediyoruz. Ne demiş? Bu cümlenin yüklemi aşağıdakilerin hangisi doğru olarak verilmiştir? Anlattıklarımdan yola çıkarak şu anda aslında hepinizin bunu bulması lazım. Şimdi hemen görüyorum zaten. Bakıyorum burada. Ülke kelimesi bir isim ve ismin üzerine ne gelmiş? Dır eki gelmiş. Evet hocam. Burada dır ekini aldığı için bu yüklemdir. Tamam ama ne yapacaktın? İsim olduğu için önüne bakacaksın. Şimdi nasıl bir ülke?
Bereketli toprakları ve zengin kaynakları olan bir ülke. Şuranın tamamı şu kelimeyi nitelediği için sıfattır. Yani sıfat tamlaması yapmıştır. O zaman buranın tamamı nedir arkadaşlar? Yüklemdir. Bakın sıfat tamlamasını ve isim tamlamasını bulamazsam ben ögeyi de bulamam. Ama iki tane unsur üzerinde size anlattım. Bu noktadan sonra sıkıntı yaşamamanız gerekiyor. Evet, şimdi arkadaşlar yüklemi bulduktan sonra özneye geçtik. Yüklemde ne vardı? Asıl unsuru bulduk. Yükleme soru sorarak diğer ögeleri bulacağız. Peki yükleme hangi soruyu sorarsam ben özneyi bulacağım? Arkadaşlar iki tane sorum var. Birincisi kim? İkincisi ne? Biz insanlar için kim sorusunu soruyoruz. İnsan dışındaki bütün unsurlar için de ne sorusunu soruyoruz. Hemen bakalım. 18 Mart günü düşman Boğaz'dan geçemedi. Önce ne yapıyorum? Yüklemi buluyorum. Geçemedi yüklem. Geçemeyen, soruyu bu şekilde sorarsan daha rahat bulursun. Geçemeyen kim? Bakın soruyu sordum. Geçemeyen kim? Düşman. Bitti. Yapacağım şey yüklemi bulduktan sonra kim ve ne sorularını sormak. Bakalım. Müzik ruhun gıdasıdır dediğimde hemen önce yüklemi buluyorum. Hocam burada gıda kelimesi isim, üzerine dır aldığına göre yüklem. Tamam. Ama onun öncesine de bakmam lazım isim cümlelerinde. Neyin gıdası? Ruhun gıdası. Burası yüklem. Şöyle yazdım. Şimdi ruhun gıdası olan ne? Müzik. Ne sorusunu sorduğumda ben ne yaptım arkadaşlar? Özne unsurunu bulmuş oldum. Yani iki tane sorum var. Kim ve ne soruları bize özneyi veriyor. Cümlede açıkça yazılmayan, yüklemde kullanılan kişi ekinden anlaşılan özneleri gizli öznedir. Ne demek istiyoruz? Bu pastayı çok güzel yapmışsın. Benim yüklemim ne burada? Yapmışsın. Peki yapan kişi kim? Yapmışsın. Yapan kim? O. Özür dilerim. Bu pastayı çok güzel yapmışsın. Sen yapmışsın. Ama cümlede sen ifadesi var mı? Yok. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Sen diyoruz ve şuna gizli özne ifadesi diyoruz. Gizli özneyi biz bu şekilde ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Evi birkaç günde boyamışlar. Benim yüklemim ne? Boyamışlar. Şöyle yüklem diye ifade ettim. Peki evi birkaç günde kim boyamış? Onlar. Cümlede onlar kelimesi olmadığına göre onlar diyorum ve şuraya gizli özne ifadesini eklemiş oluyorum. Yani biz özneyi illa cümlede bu şekilde ifade etmesine gerek yok. Gizli özne olarak da ne yapabiliriz? Şahıslar üzerinden algılayabiliriz. Özneler kendi içerisinde iki gruba ayrılıyor arkadaşlar. Gerçek özne ve sözde özne. Aradaki fark nedir? Direkt örnekler üzerinden anlatabilirim size. Öğretmenimiz bazı konuları yeniden anlattı. Önce yüklem buluyorum. Anlattı. Yüklem.
Peki anlatma eylemini yapan kim? Kim sorusunu sorduğumda öğretmenimiz, özne. Eğer özne işi kendisi yapıyorsa, anlatma eylemini özne kendisi yapıyorsa bu gerçek öznedir. Ha şunu da söyleyeyim. Sınavlarda, sorularda siz sadece özne yazıyorsunuz. Gerçek özne veya sözde özne yazmayacaksınız. Sadece soruda sizden isterse sözlü özneyi bulun derse o zaman yazacaksınız. Peki hocam işi yapan özne, gerçek özne, sözlü özne ne demek derseniz bazı konular yeniden anlatıldı. Önce yüklemi bulalım. Anlatıldı yüklem. Peki anlatan kim? Yazmıyor. İşi yapan belli değil. Peki öznenin bir tane daha sorusu vardı. Ne? Anlatılan ne? Bazı konular. Peki buraya yazdım. Buna özne dedim. Peki burada bazı konular kendi kendine anlatmayacak. Demek ki işi başkası yapıyor. İşi başkası yapıyorsa buradaki özne işten etkilenendir. Anlatılan ne? Bazı konular. O zaman buradaki ne olacaktır arkadaşlar? Bizim için sözde özne olacaktır. İşi yapan gerçek özne, işten etkilenen sözde özne. Öznenin özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar canlı ve cansız bütün varlıklar ve kavramlar özne olabilir. Bunu göreceksiniz zaten. Hayaller insanı hayata sıkı sıkıya bağlar. Bağlar dediğinizde yüklem, bağlayan ne? Hayaller. Özne. Peki soyut bir kavram özne olabilmiş mi? Olabilmiş. Her unsur gibi bu soyut kavramlarda özne olabilir. İsim tamlamalarını yüklemde görmüştük. Mekanın sahibi kavramını unutmuyorum. Özne olabilirmiş ve ben bunları ayırmayacağım. Komşumuzun oğlu üniversiteyi bitirdi. Önce yüklemi buluyorum. Bitirdi yüklem. Peki kim sorusunu sormam gerekiyordu veya ne sorusunu sormam gerekiyordu? Bitiren kim? Komşumuzun oğlu. Hemen şöyle çizdim altını. Ne dedim buna? Özne dedim. Peki kimin oğlu? Komşumuzun oğlu. Bir isim tamlaması. İsim tamlaması ne yapmış? Özneyi oluşturmuş. Ve ben bunu bölmedim. Sıfat tamlamaları özne olabilir. Aynı yüklemdeki gibi arkadaşlar. Gerçek dost zor zamanda belli olur. Belli olur benim yüklemim. Şöyle yazdım. Peki belli olan kim veya belli olan ne? Gerçek dost. Özneyi buldum. Şöyle işaretledim. Peki nasıl dost? Gerçek dost. Bakın sıfat tamlaması ne yapmış? Özne olmuş. Zamirler özne olabilir. Zamirler neydi arkadaşlar? İsmin yerini tutan sözcükler. Zil çalınca herkes bahçede toplandı. Şimdi toplandı yüklem. Toplanan kim? Kim sorusu? Özne. Peki herkes bir zamir midir? Evet. Kimse, hiç kimse, şuradaki, buradaki gibi ifadelerde olduğu gibi arkadaşlar zamirler ne yaptı? Burada özne olabildi. Fiilimsiler özne olabilir ki fiilimsileri dönem başında gördük. Okumak kelime hazinenizi zenginleştirir. Zenginleştirir ifadesi yüklemdir. Çünkü çekimli fiildir.
Peki zenginleştiren ne diye sordum? Okumak. Tek başına benim öznem oldu. Peki okumak kelimesi bir fiilimsi midir? Fiilimsidir. Demek ki fiilimsilerde ne yapabiliyor arkadaşlar? Özne olabiliyor. Aşağıdaki cümlelerde temel ögeleri bulalım arkadaşlar. Hep beraber. Neydi temel ögeler? Yüklem, özne. Önce yüklem bulmam lazım. Yüklemi bulup diğerlerine soru sormam lazım. Kaptanın ustalığı deniz durgunken anlaşılır. Anlaşılır benim yüklemim. Niye? Çekimli fiil. Özneyi bulmak için hangi sorularım vardı? Kim ve ne sorularım. Anlaşılan ne? Kaptanın ustalığı. Hemen çizdim altını ve buna ne dedim? Özne dedim. Ve hangi soruyu sordum arkadaşlar? Ne sorusunu sordum. Bütün çamaşırlar makinede yıkandı. Yıkandı yüklem. Peki çünkü çekimli fiil. Hemen soruyorum. Yıkanan ne? Bütün çamaşırlar. Ne yaptım? Özne olarak bunu da aldım. Hangi soruyu sordum? Ne sorusunu sordum. Balık tutmak beni çok rahatlatıyor. Yüklem ne? Rahatlatıyor. Hemen çizdim altını. Peki rahatlatan ne? Balık tutmak. Özneyi çok rahat bir şekilde bulmuş oldum. Evet arkadaşlar, bugün cümlenin ögelerinin birinci bölümünü izledik. Birinci bölümünü çalıştık. İkinci videomuzla beraber yardımcı ögeleri de işledikten sonra cümlenin ögeleriyle hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Bakın bu anlattıklarım size her kapsamda yardımcı olacak. O yüzden mutlaka videoyu tekrar tekrar dinleyin ve başarıya çok rahat ulaşın. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.